Bahçelerde yurdun mu var? Garip garip ötme bülbül.
Yer yarıldı içine girdik diye babaannem küçükken anlatırdı. Küçük utanmalar için söylediğini zannederdim. Ama o yer yarıldı içine girdi dediğimiz yapının içerisinde seksen beş milyon olarak gireceğimiz aklıma gelmezdi. Yer yarıldı içine girdik hep beraber.
Deprem gerçeğiyle bugün buradayız. Ama biz e, altı Şubat'tan beri alandayız ama yaptığımız ne? Yaptığımız sadece kurtarma çalışması. Yani yalnızlık burada deprem olduktan sonra yardıma koşmak, onu kurtarmaya çalışmak, insanları kurtarmaya çalışmak mesele değil. Kamu yöneticilerinin en önemli görevi önce afete hazırlık, afetin olmasını engellemek.
Can Bebek Serdar Hoca ve annesi Seda enkazın altında birkaç gün çığlık ata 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 en son enkazın altında birbirlerine sarılmış olarak bulundular değil mi tamamı? seksen beş milyonun tamamı dayanışma içerisinde koltuğun kolunun altısına buluşsak, bütün varımızda yoğumuzda bütün Büyükşehir Belediye Başkanımız, bakanlıklarımız bütün gücüyle o bölgedeki enkazı bir gün içerisinde kaldırsalar bile, hepimiz birden ihtiyaçlarımızı birlikte yok etsek bile, bırakın Türkiye'deki seksen beş milyon, Ankara'daki altı milyon, dünyadaki sekiz milyar insan ayağa kalkıp hep beraber aynı anadan doğmuş gibi kardeş olsa bile, o da kesmez dünyadaki yüz binlerce canlı türü, kelebekten böceğe kadar hepimiz dayanışmanın parçası olsak bile, can bebeğin canını getiremediğimiz müddetçe geriye dayanışma depremden güçlü olmayacak. Hadi tedbir depremden güçlüdür diyerek kamplaşmayalım artık.